Merhaba sevgili izleyiciler. Business Channel Türk'ten sevgiler sunarız. Evet, çok değerli konuğumla tekrar beraberiz. Güzellikten konuşacağız, yaptığı uygulamalardan konuşacağız ve tekrar bizi baştan yaratmasıyla konuşacağız. Sevgili Ari Estetik sahibi Nigar Ari ile beraberiz. Hepiniz daha önce benim konuğum olarak tanıyorsunuz. Ama bugün benle birlikte bendeki kaşlarda ve farklı uygulamalarda neler yaptığımızı, yüze neler yaptığımızı konuşacağız. Hoş geldiniz Nigar Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sizin ellerinizden çıkınca hemen izleyicilerimiz de görsün, hem gönül rahatlığıyla duyuralım.
Hı hı.
Güzellikten bahsederken yüze uygulanan cilt bakımları, kaşlar, kaş kontürleri, bütün bunları Nigar Hanım uyguladı ve ben kendimi ona teslim ettim.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda konuşalım ve diğer insanların güzelliğiyle.
Elbette. Elbette. Şimdi ilk önce sizden başlayalım tabii. Yaptığımız uygulamaları anlatalım. Goncagül Hanım'a ilk önce kaş yaptık. Yalnız kaşlarında daha önce işlem olduğu için kaşınızda çok böyle hani bizim düşündüğümüz, bizim kafamızdaki bir formda olmasa da eski uygulamanın çok fazla dışına çıkmadan en azından kamufle edebilmek adına bir uygulama yaptık. İkinci rötuşunu da inşallah bir 15 güne kadar yapacağız. Gölgelendirmenin üzerine kıl tekniği attık. Biraz daha natural ve doğal durması açısından. Bir de önceki işlemde iki kaş arasındaki boşluk biraz fazlaydı. Onu biraz yakınlaştırdık birbirine. İşlemden zaten bir hafta sonra işlemin ilk esnadaki o çok koyuluğu ve göze çok batan görüntüsü kayboluyor. Deri kendini yenilediği vakit, çünkü bir işlem yapıyorsunuz haliyle, orada bir tahribat oluşuyor.
Tabii ki.
Deri kendini yenilediği vakit çok daha doğal, çok daha natürel duruyor. Çünkü işlediğimiz boya tenin bir kat, iki kat aşağısına iniyor. Üzerine deri geliyor. Çok daha doğal ve çok daha natürel duruyor. Kaşta bu şekilde bir uygulama uyguladık Goncagül Hanım'a. Cildine de kök hücre yaptık kendisinin. Şu anda ben görüyorum zaten bayağı bir parlıyor, bayağı bir ışıldıyor cildi. O yorgunluğu, o matlığı tamamen gitmiş ilk seansa göre.
Hemen ben burada altını çizerek söyleyeyim.
<laughs>
Tabii ki uzun tempolarda ve saatlerde çalıştığımız için gerçek anlamda cildimiz yoruluyor. Göz altlarımdaki morluklar vardı, lekeler vardı. Bunlar üzerine yoğunlaşarak çalıştık.
Çünkü oradaki hem canlılığı kazanmak, hem su ve nemini kaybetmiş olan cildi tekrar canlandırmak ve göz altındaki karartıyı toparlamak için. Siz devam edin, ben kendimden hemen bahsedeyim.
Evet, evet. Şimdi kız ayaklarınızdaki mimik ifadeleriniz de şu anda biraz daha belirgin mesela. 2-3 seanstan sonra onlar tamamen gidecek. Alnınızdaki zaten ifadeleriniz, mimik çizgileriniz bayağı bir yüzeyselleşmiş. Ve cildiniz hakikaten bayağı bir canlanmış. Ben açıkçası çok beğendim ilk seansa göre sonucu. Çok bazı bölgelerde yer yer lekelenmeleriniz vardı. O lekelenmenizde bayağı bir açılmalar görüyorum. Kapatıcı var ama yine de ben görebiliyorum işlemin sonucunu. Göz altınızda da yine aydınlanmalar mevcut. Dediğim gibi bu bir kürdür. Yani tek seansta alabileceğimiz sonuç bizi elbette memnun eder, işlemin başarısını gösterir. Ama tamamen işlemin sonucunda o kürün bittiği, işte 4 seanslık, 5 seanslık kürün bittikten sonraki alacağımız sonuç çok daha göze çarpacak şekilde olacak inşallah. Onun için şu andaki sonuçtan ben gayet memnunum.
Ben de memnunum. Şöyle söyleyeyim, kendimde olduğu için ve ben olduğum için çok daha rahat görebiliyorum aynaya baktığımda sevgili izleyiciler. Aynı zamanda siz görsel olarak gördüğünüz şeyi bir de ister istemez biz bayanların her zaman kilo problemi vardır. Biraz vücutta gevşemeler olabiliyor. Koştururken sporu çok aktif yapamıyoruz. Hatta hiç yapamıyoruz. Arada atıştırmalıklarımız olabiliyor. Karın bölgesindeki gevşemeler, hatta boyun bölgesinde gevşemeler var. Şimdi Nigar Hanım bunun neler olduğunu ve siz zaten ekran önünde olduğum için beni gün gün, hafta hafta çok daha iyi göreceksiniz ve analiz edeceksiniz.
Şimdi Gonca Gül Hanım'a cihazla birlikte Magic Probe'la merkezimizdeki cihazla bir uygulama yaptık. Yarım saat cihazla beraber çalıştık kendisine. Bu çalışmanın sonucunda 3 gün içerisinde bol su tüketerek işlem esnasındaki parçalanan ve kana karışan yağların atılmasıyla çok güzel sonuçlar alıyoruz bu uygulamada. Bu uygulamanın aynısını boyuna da yapabiliyoruz. İşte gevşeme, çok iyi deri toparlama özelliğine sahip bir cihaz. Cihazın çok güzel sonuçları var. İlk seansa göre bile işte metabolizmanın hızlandığını cihaza girdiğiniz vakit siz de görebiliyorsunuz. Dediğim gibi 8 seanslık bir kürdür bu da. 8 seans içerisinde 4 ila 10 santime kadar incelme sağlanıyor. Tabii bu daha çok yağların hipodermiste toplandığı bölgelerde bu kadar büyük sonuçlar alabiliriz.
Mesela işte kollarda böyle bir sonuç tabii ki alamayız. Orada alacağımız işte 2 seans, 3 seans, 3, 2 santim, 3 santim dahi çok güzel bir sonuçtur. Dediğim gibi boyun çevresi mesela işte sırt, kollar, bu kısımlarda basen ve göbek gibi çok net ve çok bariz sonuçlar, çok işte şaşırtıcı sonuçlar olmayabilir santim açısından. Ama oradaki toparlama ve sıkılaşma mutlaka göze çarpar.
Hı hı. Zaten onlar şeyken ister istemez gerçekten ya uygulandıktan sonra ve su içtikten sonra tuvalete çok sık gitmeye başlıyorsunuz.
Evet.
Ve daha farklı terlemeye başlıyorsunuz. Çok fazla ter töküyorsunuz.
Ter bezlerinizle atıyorsunuz.
Evet,
Vücut bir şekilde topladığını atacak.
evet ve ben bunu fark ediyorum. Çünkü gece yatarken terliyorum. Sabah kalktığımda terliyorum. Normalde öyle terleyen bir insan değilim. Ve bu işlemden sonra bunu gördüm sevgili izleyiciler. Dolayısıyla uygulamalar olduğu zaman da bu gerçekten bölgemizdeki hızlanmayı ve hareketi gösteriyor ki Nigar Hanım söylediği gibi metabolizma ile ilgili. Kendisi ulaşımı çok kolay. Zeytinburnu'nda. Araçla geldiğinizde de çok kolay. Eğer ki hayır çok trafik var derseniz karşıdan veya Mecidiyeköy tarafından herhangi bir yerden geldiğinizde Zeytinburnu'nda indiğinizde üst geçitten yürüdüğünüzde, ben gittiğim için rahatlıkla söylüyorum. Minibüslere bindiğinizde son durakta 58 Bulvar, son durakta indiğinizde hemen karşısında merkez değeri.
Bulvar.
Dolayısıyla oradan da ulaşımınız, tekrar geriye dönüşünüz herhangi bir metrobüse çok yakın olduğu için çok rahat ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla siz kendiniz Nigar Hanım'dan irtibat kurduğunuzda da saatlerini, tabii randevularını ona göre ayarlıyor ve pırıl pırıl bir iş yeri var. Hepinizi gerçekten tavsiye edebileceğim işin ehli bir hanımefendi. Uygulamalarını zevkle ve keyifle yapıyor. İlk önce size anlatıyor neler olacağını. O anlatışınızda da siz algılıyorsunuz, içinize sindiriyorsunuz. Sonra uygulamalar başlıyor. Peki bütün bunları yaparken daha farklı güzelleşmelerde neler önerirsiniz, neler yapmak istersiniz? Biz de zaten Nigar Hanım, bu arada müjdemizi verelim, stüdyoya girmeden önce de bunun şeyi geldi. Çok keyifli güzel programları yapacak. Burada insanlara sonra belki okullar, dersler uygulayacak.
İnşallah.
Onu farklı yerlerde göreceğiz. Ben eminim bundan.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Siz Bu konuda benim için böyle bir öncesi sonrası oldunuz. <laughs> Sizi tanıdığıma çok memnun oldum gerçekten. İyi ki karşılaşmışız, iyi ki yolumuz kesişmiş diyorum ben.
Çok mersi.
Yani neler yapabiliriz? Önce bakım bayanlar için evde başlar aslında. Biz mutlaka hani nasıl su içiyoruz acıktığımızda, susadığımızda ya da nasıl acıktığımızda yemek yeme ihtiyacı hissediyoruz. Cildimizin de bunlara ihtiyacı var. Önce ona evde kendimiz bakmalıyız. Şimdi ben her zaman işin ticari boyutundan ziyade doğru olan neyse onu konuşmak ve onu insanlara anlatmak isterim her zaman. Evde mutlaka kişinin mutlaka bir temizleme jeliyle bir nemlendiricisi olmalı. Çünkü cildi dışarıdaki etkenlere, serbest radikallere karşı koruyan bir perdedir nemlendirici. Nemini mutlaka vermelisiniz. Bir çiçeğe bile nem vermedi, su vermediğiniz zaman kurur, ölür. Biz de öyle aynı şekilde. Yani cildimiz bizimle birlikte. En değerli giysimiz. Onun için mutlaka ona bakmamız lazım. Bakım önce evde başlar. Sonra yaş ilerledikçe, biz biraz bu konuda tembeliz tabii. Yaş ilerledikçe işte aynaya baktığında cilt kendini yenilemedikçe ihtiyaç hissettiğinde bir yere gitme ihtiyacı duyuyoruz ve hissediyoruz. Aslında rutin mutlaka aylık enstitü bakımı lazım. Yüzeysel bakım tabii, deri altı değil. Bunu yaptığımız vakit cilt için geleceğe bir yatırımdır bu. Mutlaka ayda bir seferde hani en azından evde bir temizleme aşaması, nemlendirme aşaması, bir de ayda bir enstitü bakımı mutlaka kişi yaptırmalı kendine. Bu kadarcık güzelliği ve vakti kendine ayırsın diyorum insanlar.
Çok doğru. Evet, bu vakit bir şeyi ayırdığınız zaman sevgili izleyiciler, sevgili bayanlar, Nigar Hanım'a uğrayarak doğru bir uygulamayı lütfen yapın. Çünkü cildinizde kullanacağınız kremler, uygulanacak işlemler uzmanından alındığı ve uygulandığı zaman doğru işlem olur. Ondan sonra güzellik yapacağız diye çok daha hatalar yapabiliriz. Bunu dikkate alırsak ve Ari Estetiğe ulaşırsak, Zeytinburnu'na gittiğimiz zaman Nigar Hanım bunu bir kahve içerken size çok daha keyifli, işin ehli kişi olarak anlatır.
İnşallah. İnşallah.
Evet sevgili izleyiciler, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. En kısa zamanda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.